Badem gözlü olacaktı, resmen karışık kuru yemiş tabağına döndü.
Çok güzel geçti. Gayet beğendim. Çok hoştu. Hani hem komedi olarak hem de içsel anlamlarda çok başarılı bir programdı. Siirt'te çok az böyle etkinlik görüyoruz. Bunun adına bence çok güzel bir oluşum oldu Ne Haber programı. Böyle devam ederse çok daha seviniriz. Çünkü Siirt'in de buna ihtiyacı var.
Güzeldi. Gayet güzel bir gösterimdi. Eğlenceliydi intihar şovu olmasına rağmen.
Gayet güzel. Yani oyunculuğu olsun, sahnede duruşu olsun. Gayet beğendik, severek izledik. Çok memnun kaldık. İnşallah devamı gelir bunların. Yani daha farklı isimleri de görmek
Bir görev bölüşümü mü yapsak? Ne demek neden geldin? Demek istedim ama hiç diyemedim.
Şahane. Net. Bu arada aktiviteler çok az oluyor. Hatta hiç olmuyor. Bir de olanı da duyurmuyorlar. Öyle ufak bir detay var. Biz takip etmesek biz de bilmeyecektik.
Öyle bir atlanma intihar sonrası da benim bu meseleye niye bu kadar kafam takıldı bilmiyorum. Evet, zihnim genel olarak çok çalışır, doğru.